Nevada'daki Black Rock çölündeyiz. Burada dünyanın en hızlı arabası test ediliyor. Şu uzaktaki küçük nokta var ya, işte o. Gerçekten çok hızlı yaklaşıyor ve sonra saliseler içinde önümüzden geçiyor. Sesini ise ancak bir süre sonra duyuyoruz. <laughs> Vay canına. Evet, bu araba ses hızından daha yüksek bir hızla hareket ediyor. Bu yüzden onu önce görüyoruz, bize yaklaştığını ise sonradan duyuyoruz. Şimdi garaja gidelim ve bu teknolojik mucizeye daha yakından bakalım. Bu arabanın adı Bloodhound LSR. Bu şey aslında ne bir araba ne de roket. O halihazırdaki hız rekorunu kırmak ve saatte 1600 km hıza ulaşan ilk otomobil olmak için üretildi. Uçtan uca 12,8 metre olan uzunluğuyla oldukça uzun bir gövdeye sahip. Genişliği ise 2,5 metre. Yani bu aracın boyutu bir okul otobüsüyle neredeyse aynı. Yalnız okul otobüsleri o en önemli ayrıntıya sahip değil. Bir jet motoruna. Hatta birkaç jet motoruna. İlki arabayı saatte yaklaşık 1050 km hıza çıkarıyor. Ama sonra daha da yüksek hızlara ulaşmak için hibrit roket de devreye giriyor. Bu iki jet her saniye çok ciddi miktarda yakıt tüketiyor. O yüzden görevi bu motorları beslemek olan bir başka motor daha var. Süper şarja sahip olan bir Jaguar V8 motoru roketlerin pompalarına güç sağlamak için kullanılıyor. Ancak tasarımcılar gelecekte bu motorun yerine bir elektrik motoru koymayı planlıyor. Aracın ön tarafına doğru daralan uzun formu çok yüksek hızlarda hareket ettiğinde ortaya çıkan aerodinamik sorunlar yüzünden böyle tasarlandı. Çünkü ne kadar hızlı hareket ederseniz havanın direnci o kadar artar. Günlük yaşamda arabanızla şehirde dolaşırken bunu hissetmezsiniz. Ancak otoyoldayken elinizi pencereden dışarı uzatırsanız havanın sanki krema gibi sertleştiğini hissedersiniz. Bu yüzden mühendisler aracı tasarlarken havacılık teknolojilerini kullandılar. Sonuçta Bloodhound LSR'ın görünümü gerçekten de uzay mekiğini andırıyor. Bu arabanın uçaklardan ödünç aldığı bir diğer detaysa tekerlekleri. Düşük hız testi için İngiliz Electric Lightning savaş uçağının 4 lastiği kullanıldı. Ancak 2019 yılında Güney Afrika'da yapılan yüksek hız testleri için bu lastikler 90 cm çapındaki çok dayanıklı alaşımlı jantlar ile kullanıldı. Her bir tekerleğin ağırlığı ise 95 kilogramdan fazlaydı. Bu tekerleklerin 10.000 devirdeki hıza dayanması gerekir. Bu hızlardayken tekerleklerin üzerine inanılmaz bir kuvvet uygulanır. Bu noktada lastikler 50.000 G'lik aşırı bir yüke maruz kalır. Bloodhound LSR'ın kokpiti bir uçağın veya bir Formula 1 yarış otomobilinin kokpitine benzer. Kokpitte aynı tip direksiyon simidi ve birçok da düğme bulunur.
Ayrıca arabanın sahip olduğu sistemlerin performansını izlemek için de birkaç ekran vardır. Ne yazık ki konfor adına hiçbir şey yoktur. Aracın ağırlığının mümkün olduğunca azaltılması için klima ve müzik sistemi gibi özelliklere yer verilmemiştir. Ancak tüm çabalara rağmen araba hala yaklaşık 6 ton ağırlığındadır. Bunun nedeni ise jet motorlarının ve yakıt deposunun çok ağır olması. Fakat Bloodhound'ı tekrar bir okul otobüsüyle karşılaştırırsak 11 tona karşı 6 tonla neredeyse 2 kat daha hafif olduğunu görebiliriz. Bu kişinin adı Andy Green. Kendisi bir İngiliz Kraliyet Hava Kuvvetleri pilotu ve mevcut hız rekorunu elinde bulunduran kişi. Aynı zamanda yerdeki ses duvarını aşan ilk kişi de o. Andy 15 Ekim 1997 tarihinde Thrust SSC'nin direksiyonuna geçti. Thrust SSC, Amerikan Douglas F-4 Phantom avcı uçağındakiler gibi iki turbofan motoru olan benzer bir araçtı. Bu motorların toplam gücü ise 110.000 beygirdi. Aracın motorları saniyede neredeyse 18 litre yakıt tüketiyordu. Andy Green o tarihte saatte 1228 km hıza yalnızca 30 saniyede ulaşabilmişti. Araba ses duvarını aştığında bir ses patlaması olmuştu. Lakin bu sefer hedef saatte 1600 kilometre. Andy elbisesini giyiyor ve kokpitteki yerini alıyor. Önünde yaklaşık 100 kilometre uzunluğunda düz bir çizgi var. Ekip tıpkı bir uzay roketi fırlatılırken olduğu gibi geri sayıma başlıyor. Tüm mühendislerin, tasarımcıların ve pilotun kalbi son hızla atıyor. Geri sayım sona eriyor ve motorlar çalıştırılıyor. Bloodhound havayı yırtarak hızla uzaklaşıyor. Hızlanma sırasında Andy Green'in vücudu roketlerin fırlatıldığı sırada astronotların hissettiğine benzer aşırı bir basınca maruz kalıyor. Arabanın arkasında büyük bir toz bulutu yükseliyor. Hız göstergesinin ibresi çılgınlar gibi yükselmeye devam ediyor ve Bloodhound yarım dakikadan daha kısa bir süre içinde ses duvarını aşıyor. Sonra kulakları sağır eden bir ses patlaması duyuluyor. Şu anda motorun içindeki sıcaklık 3000 derece civarında seyrediyor. Bu bir yanardağın içindeki sıcaklığın iki katı. Tekerlekler 10.200 devirde dönüyor. Pilotsa daha önce hiç olmadığı kadar konsantre olmuş durumda. Hız rekoru bir saniye sonra kırılacak. Gösterge o an 1450'de. Sonra 1550 oluyor ve sonunda 1600 kilometreyi gösteriyor. Andy Green görevini başarıyla yerine getiriyor. Fakat bu yolun henüz sadece yarısı. Artık fren yapmaya başlıyor. Gaz valflerini kapatıyor. Bu motordaki hava akışını engelliyor ve araç son derece güçlü bir aerodinamik dirençle karşılaşıyor. Pilot bu sırada vücudunda uçakla daireler çizdiği zamanlarda hissettiği kadar aşırı bir basınç hissediyor. Hız ses hızına düşürülüyor ve sıra aerodinamik fren yapmaya geliyor. Flaplar ve spoiler sayesinde araç havaya karşı daha da fazla bir direnç uyguluyor ve hız düşmeye devam ediyor. Saatte 960 km civarında frenleme paraşütü açılıyor ve hız saatte 650 kilometreye düşüyor. Bu noktada frenlemenin yeterince hızlı gerçekleşmesi için ikinci bir paraşüt daha kullanılıyor. Hız saatte 400 kilometreye düştüğünde sıra bildiğimiz disk frenlere geliyor.
Diskler fren yaparken o kadar ısınıyor ki bir demir ocağındaki sıcak metaller kadar kızarıyor. Araç nihayet tamamen duruyor. Andy Green saatte 1600 km hızla yeni bir dünya rekoru kırıyor. Ekip onu tebrik etmek için yanına koşturuyor. Herkes coşku içinde. Yıllar süren çalışma başarıyla sonuçlanıyor. Tüm ekip bir araya geliyor ve arabayla bir hatıra fotoğrafı çektiriyor. Harika! Projeye büyük miktarda para ve zaman harcanmasına rağmen bu aracın günlük yaşama uyarlanma şansı hiç yok. Şöyle ki Bloodhound LSR normal otoyollarda kullanılamaz. Evet, ebat olarak bir otobüse benziyor olabilir ama bu motorlar durumu biraz bozuyor. Düşünsenize, sürücüsü trafik ışığında gaz pedalına basmaya karar veriyor ve arkasındaki araba kebaba dönüşüyor. Üstelik jet uçağı gibi kükremesi de cabası. Zaten otoyolları piste çevirmek gibi bir niyetimiz de yok, değil mi? Gerçi bu hızda New York'tan Los Angeles'a 2,5 saatte varabilirdiniz. Kıyaslama yapmak için söyleyeyim, bir uçağın aynı yolculuğu yapması 5,5 saat sürmektedir. Hadi şimdi de ortalama bir insanın normal bir arabada ulaşabileceği hız rekoruna bakalım. Karşınızda SSC Tuatara. Bu araç şu anda dünyanın seri üretimi olan en hızlı otomobili. Tam 1750 beygir gücünde ve dünyanın en hızlı otomobili unvanını Bugatti ve Koenigsegg'ten almış durumda. Bu rekor Las Vegas yakınlarındaki trafiğe kapalı bir yolda kırıldı. Sürücü gaz pedalını zemine yapıştırdı ve saatte 530 kilometrelik inanılmaz bir hıza ulaşana kadar da ayağını pedaldan çekmedi. Bu hız bir yolcu uçağının seyir hızının yarısından fazla. Hem de sıradan bir yolda ulaşıldı. Ayrıca bu araba Bloodhound LSR'dan çok daha rahat. Kliması, müzik sistemi ve bir yolcu koltuğu bile var. Şirket bu canavarın fiyatını henüz açıklamadı. Ancak fiyatı en az 1,9 milyon dolar olacak. Yüksek hızlı yolculuğa hala sadece en zenginler erişebiliyor. Yine de bu otomobil dünyanın en pahalı arabası değil. Bu unvan 18,6 milyon dolarlık fiyatıyla Bugatti La Voiture Noire'a ait. Kıyaslama yapmak için hemen söyleyeyim. Kıtalar arasında seyahat edebilen özel uçakların fiyatı 3 milyon dolardan başlar. Yani bu otomobilin fiyatıyla 6 tane uçak alabilirsiniz. <laughs> Evet, aynen öyle.